Ekranı <clears throat> o zaman paylaşmaya başlayalım. Nereden başlayalım? Takvimden başlayalım. Dün Instagram yayınında da bahsetmiştik.
Olur. Hı hı.
Yarın en önemli verimiz Amerika'dan gelecek olan büyüme verisi olacak. Yarın büyümeyi takip edeceğiz. Cuma günü de saat 17'de, Türkiye saatiyle 17'de Jackson Hole Sempozyumunda Powell'ın konuşması olacak. Onu takip edeceğiz. <clears throat> S&P'yi gösterge olarak takip ediyoruz. Ama yani son döneme baktığımızda ayrıştık mı? Ayrıştık. Bugün de ayrıştık. Görüyorsunuz. Amerika tarafı eksi. Uzak Doğu zaten sabah eksiydi. Kapanışlar da eksi oldu. Sadece şurada BIST 30 vadeliyi görüyorsunuz. Biz maviyiz. Ayrışma <clears throat> devam ediyor. Tabii yarın büyüme verisi önemli olacak. Cuma günkü Powell konuşması öncesi. S&P moral vermişti. Şurada 10 Ağustos'ta 200 günlük ortalamasının üstüne atmıştı. Şurada 21 Nisan'da altına indikten sonra tekrar bir üstüne çıkmıştı ama son iki gün, dün ve bugün şuradan göreceğiniz üzere <clears throat> şu an ekrana yansıtabiliyoruz değil mi?
Yansıyor şu an ekranda görünüyor.
Tamam.
Hı hı.
Son işte iki gün, dün ve bugün tekrar 200 günlük ortalamasının altına indik. Şuradan da görüyoruz zaten. Ama halen da 50 ve 100 günlük ortalamasının hafif üzerinde. Bunun tabii tekrar 200 günlük ortalamanın üstüne atması, <clears throat> tutunması hem gelişmekte olan ülke borsaları için hem gelişmiş ülke borsaları için destekleyici. S&P'yi yine gösterge olarak takip etmeye devam edeceğiz. Şurada ne zaman bu? 4 Ocak'tan, yani bu senenin yılbaşından gelen bir düşüş trendi var. <clears throat> O düşüş trendini şuradan başlayan, şurada test etti, geçemedi. Şurada tekrar yakınlaştık 16 Ağustos'ta. Tekrar geçemedi ve 200 günlük ortalamasının altına indi. Yani kenarda durması açısından bu önemli. Aynı şekilde <clears throat> DAX da öyle. Yani Avrupa tarafını gözlemlemek açısından o da bir gösterge. DAX hiç zaten çıkamadı 200 günlük ortalamasının üstüne. Şurada 17 Şubat'ta 200 günlük ortalamayı kırdıktan sonra şurada denemesi oldu. Şurada yakınlaştı ama 200 günlük ortalamasının üstüne DAX hiç çıkamadı. Ve zaten yani şurada gördüğünüz üzere hem 5 hem 10 hem 20 bütün ortalamaların şu an altında seyrediyor. <clears throat> Tabii DAX'ın da bu ortalamaları tek tek üstüne çıkması pozitif olacaktır, destekleyici olacaktır. Az önce söylediğim gibi yani hem majör borsalar açısından hem gelişmekte olan ülke borsaları açısından ama yani şu an <clears throat> yani sırayla baktığımızda şöyle Yani hem S&P'de hem Dow'da, orada da yine 200 günlük ortalamanın altındayız. Hem Nasdaq'ta, Nasdaq zaten şeye de yaklaştı. 50 günlük ortalamasına da yaklaştı. Yani burada negatif seyir devam ediyor. Tabii bunlar böyleyken biz pozitif ayrışmaya devam ediyoruz. Yani takvim bu şekilde. Yani bu haftanın en önemli iki verisi yarın 15.30 Amerika büyüme verisi. Cuma günü de işte bizim kapanışa yakın <clears throat> Powell'ın Jackson Hole'daki konuşması olacak. 21 Eylül bu arada FED toplantısı bu ay yok. Önümüzdeki ay 21 Eylül'de göreceğiz. Faiz arttırımı olacak mı olmayacak mı? Olacaksa ne kadar olacak? Orada da hala tartışmalar devam ediyor. 25 isteyen de var, 75 konuşuluyor. Hatta daha fazla yükleme yapılmasını isteyen <clears throat> üyeler de var. İşte 21 Eylül öncesinde Powell bize bir yol haritası çizmiş olacak Cuma günü. Hisse senetlerine ve endekse geçmeden önce kısaca bir dolara da bakalım. Dolar 18.11 seviyesinde. Şu an <clears throat> binde 2 yukarıda. Ortalamaların üzerinde burada seyir devam ediyor. Yani dolar TL'de artık en yakın seviye 18.36. Şu 20 Aralık zirvesi. Takip edeceğimiz seviye bu. Direnç, yani en büyük direnç bu. Destekler de en yakın destek işte 20 günlük ortalama 17.90'da, onun altında 50 günlük ortalama var. 17.47'den geçiyor. Ortalamalar bu şekilde ama döviz tarafında hem bir de dolarda şunu da eklemek lazım. Yani dolarda neye bakıyoruz? Baktığımız şey opsiyonlar ve opsiyonların <clears throat> 3 aylık volatilitesi. Volatilite yani sakin, son dönem yatay hareketten dolayı epey bir aşağıya geldi. Son birkaç gündür de yatay. Volatilitede çok bir hareketlilik yok. Ama opsiyonlara baktığımız zaman çarpıcı olan tezgah üstü OTC piyasada <clears throat> Eylül ayı epey bir opsiyon, alım opsiyonu girilmiş vaziyette. 18 ile 21 arasında epey bir alım opsiyonu var. Eylül ayı <clears throat> o açıdan biraz kritik. Yani Eylül ayı da şöyle, FED az önce söyledik, 21 Eylül'de FED var. 21 Eylül'de aynı tarihte Ekrem İmamoğlu'nun davası var biliyorsunuz. Onun dışında Eylül ayı içinde muhtemel bu HDP'nin kapatma davası ile ilgili <clears throat> AYM savunma isteyecekti. Onun takvimi belli olabilir. O yüzden Eylül ayı biraz hareketli. Yani opsiyonlara baktığımız zaman da dediğim gibi 18 ile 21 arasında epey bir alım opsiyonu alınmış vaziyette. O açıdan dolar TL'yi Eylül ayı için O pencereden bakmak faydalı olur. Dolarda işte Euro'da hareket olur mu olmaz mı? Onun için de sepete bakmak lazım. Sepet ne? Dolar artı <clears throat> USD TR artı Euro TR'ye, Euro TR'ye bölü 2. İkisinin ortalaması, toplamının ortalaması. Sepete baktığımızda sepette direnç 18.29 18.30 bandı şurası. Yani burada şu direnç aşılmadığı sürece, bunun üstünde günlük kapanış olmadığı sürece TL tarafında zayıflama beklememek lazım. Zaten yani son birkaç günde 5 günlükte 10 günlük ortalamasının hafif altına sarkmış vaziyette. Yani ne zaman bakılır döviz tarafına? Ne zaman şu 18.29 buraya bir alarm kurup bu seviye aşıldı, o zaman döviz tarafına bakılabilir. Yani zaten burası geçilirse, üzerinde günlük kapanışlar yaparsa sepetteki ilk hedefimiz de işte 19.53 seviyesi olacak, 20 Aralık zirvesi. Döviz böyle. CDS bu arada hızlı bir şekilde 700'lerden 800'ün üstüne tırmanmıştı. Bugün tekrar 800'ün altına geldiğini gördük seansın sonuna doğru. 790 seviyesindeydi. Gerçi orada bir makas açık ama 800'ün altını gördük mü? Gördük. 790 seviyesinde bugün tamamladı. O önemli. Tabii bir yandan şeyler de bu sabah Twitter'da kendi şeyimde Twitter adresinde paylaşmıştım. Tabii tahvilde geri çekilme devam ediyor. İşte Cuma günü alınan kararların arkasından. Hem işte 10 yıllık hem 2 yıllık birisi 15 seviyesine geldi. 10 yıllık gösterge 12.44 seviyesine geldi. KY'de dolar bazlı Eurobond, kamu Eurobond endeksine baktığımızda o normalde şeydir. Yani BIST'le 30, 100 neyse korelasyonu yüksektir. 90'larda 85'lerde gezinir. O korelasyon bozuldu. Eksi 66 seviyesine, %66 seviyesine geldi. Yani son dönem hareket, tabii bu biraz CDS'lerden kaynaklı. Eurobondlar yani Borsa İstanbul'daki rally'yi şey yapmadı. Yani orada bir rally görmedik açıkçası. O korelasyon koptu. Yani yaklaşık 20 yıldır %80 ve üzerinde korelasyona sahip Eurobond endeksiyle BIST 30, BIST 100 korelasyonu şu son işte 4-5 ayda, 6 ayda kopmuş vaziyette. O da ilginç bir tespit olarak. Yani merak edenler varsa Twitter'daki şeyimde duruyor hala, sabah paylaşmıştım. Oradan bakabilirler. Onun dışında dolar TL, euro TL bakarken tabii şey bakmamak olmaz.
Euro dolar paritesine bakmamak olmaz. Euro dolar paritesi, <clears throat> siz de yayının başında söylediniz. Bugün işte bir seviyesinin altında tekrar bir toparlamaya çalıştı. Birinin üstüne attı ama yani şu an gördüğünüz gibi 0.9967 seviyesinde. Tabii yani o son dönem işte gelen haber akışı gaz, doğalgaz vesaire falan kış yaklaşıyor. Avrupa için biraz sıkıntılı bir dönem. Yani Euro dolarda dün Instagram'da bahsetmiştim, yayında bahsetmiştim. Yani şuradaki toparlamayı görmeden en azından şu 50 günlük 1.03, sonrasında şurada 100 günlük ortalama var 1.05. Yani bunların üstüne atmadan eğer hani döviz pozisyonu taşıyorsanız halen daha şuradaki bence ağırlık %70, %80 dolar TL olması lazım. Euro dolar buralarda kaldığı sürece. Çünkü yani kritik yerler baktığımızda yani şu seviyeler 1.03'ün altında kalması tabii ki olumsuz. 1.03'ün altında kaldığı her dakika, her saat, her gün, her hafta şu ihtimali işte 0.80-82 ihtimalini canlı tuttuğu için yani parite kendini göstermeden, şuraların üstüne atmadan, dediğim gibi şuralar <clears throat> 1.04'ler, işte 1.07'ler, bunun üstünde kapanış görmeden eğer bir döviz portföyü taşıyorsanız halen daha %70, %80 dolar TL, işte geri kalanı %20, %30 neyse Euro TL taşımakta fayda var diyebiliriz. Onun dışında Euro dolara baktık. Gram altın. Yayını belki ilk defa izleyenler vardır. Hani biz daha önce izlemeyenler olmuş olabilir. Bugün ilk defa katılanlar. Genelde şöyle bir piyasa enstrümanlarına bakıyoruz. Ondan sonra geçiyoruz. Borsa İstanbul'a ve hisse senetlerine hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Gram altında o da dolar TL gibi ortalamaların <clears throat> üzerinde. Ama burada da bir hareket olması için şu bandın geçilmesi lazım. Neresi o? Şurası, hatta tam şöyle çekelim. 1042 şu an için direnç. 1042 geçilecek ki tabii zaten arkasından da hemen şurası geliyor. 20 Aralık zirvesi 1058. Yani bu bölge aşılmadan gram altında çok fazla hareket beklememek lazım. Ha, bu nasıl aşılır? Ya dolar TL tarafından destek bulması lazım gram altının ya da ons altın tarafından destek bulması lazım. Onsa da baktığımızda ons altının halen daha 200 günlük ortalamasının altında olduğunu görüyoruz. Hatta çoğu ortalamasının altında, yani hem 5 hem 10 hem 20 6, yani ana ortalama dersek altısının da şu an altında bir ons altın görüyoruz.
Ons altında geçen <clears throat> yayında bahsetmiştik, YouTube yayınında. Brent'le oranından bahsetmiştik. Ons altın Brent oranından. Orada şöyle yani 2000, şurası 2003, yaklaşık bir yani 20 yıllık 19 yıllık bir trend. Şöyle kabaca baktığımızda yani genelde şu bölgelere yaklaştığı zaman ons altın toparlanıyor Brent'e karşı. Ya Brent hızlı düşüyor ya da ons altın daha fazla yükseliyor Brent'e göre. Ama tabii burada kritik olan şey 200 günlük ortalama. Şurada göreceğimiz bu 19 seviyesinden geçiyor. Yani nedir bu? Ons altın bölü Brent. İkisini böldüğümüzde, oranına baktığımızda 200 günlük direnç 19-23, 19 işte 30 o seviyeden geçiyor. Burayı iki defa denedik. Birisi 4 Ağustos'ta ve şurası 15 Ağustos'ta ama geçemedi. Geçemediği için de halen daha burada tabii temkinli olmakta fayda var. Zaten son birkaç gün haber akışına baktığımızda sabah vardı. Arabistan tarafında tekrar arzın arttırılması konusu Brent'le ilgili. Bir de işte bu İran anlaşması gerçekleşirse yine OPEC tarafından bir haber çıktı. Arzı yani kısabiliriz, pardon, arttırabiliriz değil, arzı kısabiliriz. Yani tabii bu da öyle bir durum olursa 200 günlük ortalamasının altında yaklaşık bir 5-10 iş günü yani seyreden, acaba hani kırar mı, 90 dolarların altına gelir mi dediğimiz Brent petrol bu arz kısıntısı vesaire haberleri ciddiye binerse, gerçekleşmeye başlarsa tekrar ve 50 günlük, 100 günlük şu 101 dolar, 102 dolar üstüne atarsa o zaman tekrar tabii Brent petrolde bir güçlenme görebiliriz. Ama tabii şunu da bir kenarda takip etmekte hala bence fayda var. Neydi o? Ons altın bölü Brent. Yani bu eğer yani buraya bir alarm kurmakta fayda var bence. Yani şu bölge açılacak olursa tabii birkaç gün üstünde kapanış yapması lazım. Bir de 20 seviyesine geçersek, çünkü bu oran 89'lardan bunu takip etmekte bence fayda var. Buraya geçersek çünkü işte gram altın tarafına da yansıması olabilir. Bunu izlemekte fayda var <clears throat> diyebiliriz. Şimdi Geldik fasulyenin nimetlerine.
Siz bakar.
Dolar TL'ye baktık, sepete baktık, euro dolara baktık, gram altına baktık. Şöyle uçuş öncesi checklist. Ons altın Brent'e baktık. S&P, Dow, Nasdaq onlara baktık. Şimdi CDS'ten bahsettik. Yani Borsa İstanbul'a geleyim. BIST 100'den başlayalım. Şöyle bir çaydan yudumlayayım.
Siz bir nefes alırken ben de küçücük bir hatırlatma yapayım. Çünkü o hisseleri yazıyor. Dün biz Tuncay Turşu'yla detaylı olarak Aksen, Alarko, Cemtaş, Ereğli, Garanti, Hektaş, Kortsa, Kardemir, Sasa, Şişecam, Akbank, Türk Hava Yolları, Türk Telekom, Tüpraş ve Vesbe'yi konuştuk. O yüzden bu hisseleri yazmamanızı rica ediyorum. Çünkü dün konuşuldu. Bugün yine birçok farklı hisse yazmışsınız. Aynı hisseleri yazan arkadaşlarına farklı hisseler yazmalarını rica ediyorum. Farklı hisseler konuşalım. Buyurun Hüseyin Bey.
Şimdi BIST 100 canımız ciğerimiz. Şimdi sabah yine Twitter'da paylaşmıştım. Önce bir yakın çekim bakalım. Bu arada yani şu 18-19 Temmuz'da başlayan yükseliş para girişi var. Para girişi destekliyor. Hatta şöyle bakarsak tıt tıt tıt, TL şunu biraz geriye sararsak yaklaşık işte 3.3, hatta biraz daha fazla da olabilir. Veri eksik olabilir bende. Para girişi destekli bir yükselişimiz var. Sabah paylaştığım şuydu. Şunların hepsini bir temizleyelim, kaldıralım. İlginç olan tabii şöyle bir durum var. Evet. Şu. Şu son iki yükseliş, yani şu, yani neresi bu? 7 Ekim'le <clears throat> 17 Aralık arasındaki yükseliş. Bu tam 40 iş günü sürmüş. Yani çok böyle döngüsel şeylerle aram yok ama bir ara bırakmıştım. Yani ilgileniyordum. Sonrasında bu döngü için hani önemli? İşte yapay zeka, machine learning vesaire falan işte onlara bakınca bunlar şey kullanıyor tabii, geçmiş veri setlerini kullandıkları için tesadüf de olabilir tabii. O yüzden <clears throat> şu yükseliş de aynı şekilde 40 iş günü sürmüş. Yani 25 Şubat'tan şuraya 22 Nisan'a giden hareket. Şimdi son harekete baktığımızda dün 25'tik, bugün 26. gün oldu. Şöyle onu da yapalım. Yani öyle bir görüntü var. Şu minik oldu bu. O miniyi silelim.
Şöyle. Baktığımızda bu daha 25-26. günde. Yani takribi bu da eğer 43 günü sürerse tabii ki bu bir varsayım. İşte bitişi 12 Eylül'e falan denk gelir. Takvim olarak, <clears throat> iş günü olarak hesapladığımızda. Yani ilginç, bu tam 40 iş günü sürmüş. Bu da 40 iş günü sürmüş. Arada tabii düzeltmeler olmuş şurada. Aynı şekilde burada bir işte yataylar olmuş vesaire. Boşluklar, gapler ama sonrasında bir satış, burada daha sert bir satış, burada hafif bir satışla. Sonrasında yine bir dinlenme dönemi, toplama dönemi, sonrasında tekrar bir hareket. Ha, benzer benzemez bilmiyorum da hani bir not olarak kalsın. Şu an 26. gündeyiz. Onu da şey yapalım. BIST 100'de esas bakacağımız <clears throat> ana şeyler 200 günlük ortalamanın üstünde miyiz? Üstündeyiz. Zaten uzun süredir hem 5 hem 10 hem 20 ortalamaların üzerinde. Özellikle 5 günlük ortalamanın üzerinde. Şurada bir satış yedik. Şu ikinci parti S-400 anlaşması geldi, haberi geldi. Sonra işte yok dendi falan, işte aynı anlaşma devam ediyor dendi. Gün içerisinde şurada bir satış yedik. Hem 5 hem 10 günlük ortalamanın altına sarktık ama buradan gelen toparlamayla tekrar kapanış 5 günlük ortalamanın üstünde oldu. Şuradaki harekette de zaten 5 günlük ortalamanın altında hiç kapanış olmamış. Ta ki işte o düşüşün başladığı güne kadar hem şurada hem şurada. Yani şu an biz halen de ortalamaların üzerindeyiz. O yüzden BIST 100 bu şekilde. BIST 100'de TL bazında artık zaten çok fazla bakacak bir şey kalmadı ortalamaların dışında. Yani iz süren stop olarak bunları kullanıyoruz. Yani bunların altında kapanış olmadığı sürece problem yok. Direnç tespiti için şunları tekrar bir temizleyelim. Direnç bulmak için bakacağımız dolar bazlı grafik. Dolar bazlı grafiğe baktığımız zaman da karşımıza şöyle bir mayın tarlası gibi bir bölge çıkıyor. Yani şu bölge kritik olacak önümüzdeki günlerde. Zaten endeks bu şekilde devam ederse işte Ağustos sonu, şimdi Ağustos'tan Ekim vadeye geçeceğiz. VİOP'ta işte hani 10 Eylül, 15 Eylül neyse artık veya daha fazla bilmiyorum. Tahmin benim işim değil. Gittiği sürece gitsin yani, hiç sıkıntı yok. İsterse buradan 4000-5000 puana gitsin. Şey yok yani, tahmine girmemek lazım. Gidiyorsa, trend varsa trendin içinde kalmak lazım. Düşüyor da satmak lazım. Bu kadar basit aslında borsa. Yani burada artık dikkat etmemiz gereken seviyeler 175 dolarla şu bölge 180 dolar bölgesi. Ha, bunlar ne için önemli? Atıyorum elinizde pozisyon var.
Yani şu bölgede <clears throat> o pozisyon sayıları biraz şey yapılabilir, azaltılabilir. Hatta belki nakde de geçilebilir. Tekrar 180 doların üstünde güçlü bir hacimle, güçlü bir para girişi, güçlü bir yabancı girişi olursa ve bunun üstünde kaldığını teyit edersek birkaç gün, ondan sonra tekrar pozisyonlanma yapılabilir. Elinizde hala daha taşıyorsanız, vermediyseniz de ekstra pozisyon alınabilir. Ama şu bölgeye girdiğinde artık BIST 100 endeksine dikkat etmek lazım. Hani böyle her gün yükseliş beklemek biraz tehlikeli olabilir. Orada biraz artık portföyleri <clears throat> yakından takip etmek lazım. Destek seviyelerini yakından takip etmek lazım. Çünkü yani şu son döneme baktığımızda 2021 Mart'tan beri şu bölgelere geldiğimizde satışla karşılaştık. Zaten filmi biraz şöyle geriye sararsak, bunu her yayında söylüyorum ama söylemeye de devam edeceğim. Umarım bıktırmıyorumdur.
Herkes gayet merak ediyor. Kimsenin ben bıktığını düşünmüyorum.
Valla yani şöyle, yani bu aslında oyun planı açısından önemli. Niçin önemli? Şöyle dolar TL BIST 100. Bir dakika, burada bir şey oldu. Hata oldu ama. Evet. Veri gelmedi. Evet. Veri bozuk geldi. Buna aylıkta bakmak gerekiyor. Aylık frekansta. Şimdi biz şu 88 ve 2022 günümüz grafiği önemli. Niçin önemli? Çünkü şu bölgede artık biz 2018'den sonra şu trendin altına kaçtığımız için ben halen daha borsaya şeye bakıyorum. Hani daha böyle uzun vade bakmıyorum. Daha kısa vadeli alsat yönünde son 4 yıldır bu daha da arttı. Sebebi de bu. Yani çünkü BIST 100 yani yıllardır şu trend devam ederken bu trendin altına gelmiş. Tekrar bunun üstüne atması lazım ki şu az önce konuştuğumuz yer şurası, şu bant 180. Ama sonrasında esas bizim için önemli olan şuralar, 215'ler. Ne zaman şu trendin üstüne attık, o zaman senetlere biraz daha böyle artık hani rahat rahat orta uzun vade bakılabilir. Ama bence halen daha yani otomatik pilota alınacak bir dönem değil. Dikkatli olmak gerekiyor, temkinli olmak gerekiyor. Senetleri doğru seçmek gerekiyor. Yani endeks şu trendin üstüne tekrar çıkarsa çoğu senedin zaten topyekün bir hareket göreceğimizi düşünüyorum.
Bu olduğunda. Ama şimdilik bu trendin altında olduğumuz için halen daha seçici olmaya, raporları böyle iyice okumaya devam etmekte fayda var. Ne zaman bu seviyelerin üstüne çıktık, o zaman rahat rahat bakılabilir. BIST 100 30'a geldiğimizde 30'da da şöyle bir şey var. Şunu logaritmikten şöyle şeye alırsak, yabancının gözüyle lineere alırsak, onda da şöyle kritik bir noktadayız. Tabii aylık kapanış olmadı. Şu an aylık frekanstan bakıyoruz. Aylık kapanış daha gerçekleşmedi. Daha önümüzde bir hafta var. Eğer bu trend, düşüş trendi, 2013'ten gelen bir düşüş trendi bu çok önemli. Bunun üstünde böyle bir aylık kapanış olursa o zaman bu bir olumlu sinyal olacak. İlk sinyal olacak. BIST 30'un hani daha böyle işte 200 dolar seviyesi, sonrasında 233, sonrasında 250 dolar kapısını açacak bir kapanış olur bu. Bu kapanış tabii ki olursa. Daha önümüzde bir hafta var. Günlük frekansa gidip de bakarsak şöyle şunu önce bir temizlememiz lazım. Şöyle. Şurada bir denemiştik. Neresi burası? 13 Nisan, 25 Nisan arasında bir denemiştik. Üstüne çıktık. Tutunamadık. Satışlar geldi. Şimdi tekrar bir deneme içindeyiz. Yani umarım bu olur. Olursa tabii ki pozitif. Ama şöyle baktığımız zaman dolar bazında son dönem hani rally'e baktığımızda daha dolar bazında çok fazla bir yol almadığımızı görüyoruz. Şeyde de çok fazla direnç var. Yani BIST 30'a da baktığımızda epey bir yine şurada zaten boşluğumuz var. Yani şu kritik. Zaten sonraki yayınlarda da bunu takip etmeye devam edeceğiz. Bu 2013'ten gelen 9 yıllık düşüş trendi kırıldı mı kırılmadı mı? Üstünde kapanış yaptık mı yapmadık mı? Bu şey olacak. Önemli olacak.
Peki. Bu